Bayağı size saç ektiren kişiler var ve herkes çok memnun.
Birçok kişinin evet saçını ektik. Evet.
Hatta bir gün şeye bağlandılar, yayınımıza bağlandılar ve memnuniyetinden memnun.
Hı. Yani kişiye değer veriyoruz Nil Hanım. Kişinin estetiğinle oynuyorsun. Burada kişiye değer vermek gerekiyor.
Evet.
Önce işlem bizim içimize sinmesi gerekiyor ki kişilere iyi bir iş çıkartalım ve kişilere doğruyu söylemek çok önemli. Yani onlar nasıl bir sonuçla karşı karşıya gelecekler, bunu bilgilendirmek çok önemli.
Evet. Peki bu operasyon sırasında neler yapıyoruz? Nelere en çok dikkat ediliyor?
İşlem öncesinde şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Muhakkak kişilerin kan tahlilini yaptırıyoruz.
Hı.
Kan tahlillerinde bir sorun yok ise işlemi alıyoruz. İşlem sırasında kişinin saç kalitesine, yani kişiyi bilgilendirmemiz gerekiyor. İşte ne kadar gref çıkacağı, nasıl olacağını hem canlı örnekle hem bilgisayar ortamında önce kendilerine gösteriyoruz. Bunu kabul ediyorsanız bu işlemi yaptırın diye net bir şekilde söylüyoruz. Kabul ederlerse işlem sonrasında zaten olabilecek aşamaları kendilerine anlatıyoruz. Bir hafta dikkat etmeleri gerektiği, hastanemizde özellikle ilk akşam konaklatıyoruz.
Hı.
Bizlerin ve hemşire hanımların gözetimi altında kalıyorlar ki herhangi bir problemle karşı karşıya geldiklerinde bizler müdahale edebilelim.
Peki yurt dışından gelen veya gelmek isteyen hastalarımız için size müracaat ettiklerinde nasıl bir ilgi görecekler veya onlara nasıl bir yardım, daha doğrusu ona nasıl bir olanak sağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, yurt dışından ya da il dışından arayan kişiler bizden terminlerini almaları yeterli.
Ekstradan hani diyorum. <laughs>
Uçuş bilgilerini veriyorlar. Bizler onların geliş saatinde şoförümüz tarafından havaalanından karşılanıyor. Kliniğimize getiriliyor.
Bak servisleri düşünüyor musun?
Zaten odaları hazırlanmış oluyor. Kendilerine ait özel odalar hastanemizde mevcut. Odalarında dinleniyorlar. Kan tahlilleri yapılıyor, işlemleri yapılıyor. Yine İstanbul'u bilmiyor iseler, yine şoförümüz eşliğinde onları İstanbul'da gezdirebiliyoruz. Gidecekleri yere bırakıyoruz ve havaalanına yine bizler tarafından bırakılıyorlar.
Ne kadar güzel.
Yani tamamen bir aile ortamına geliyorlar. Hiç yabancılık çekmelerine gerek yok.
Değil mi?
Ve bizler şunu yapıyoruz. Onlardan aldığımız saç kökünü saydırıyoruz. İçlerinde hiçbir şekilde şüphe kalmıyor. Evet, sayıyorlar.
Sayıyorlar mı teker teker?
Onların bir yöntemi var.
Çok iyi.
Kesinlikle sayıyorlar. Acaba hakikaten işte Handan Hanımlar bize 3000 tane ya da 5000 tane ekti mi? İnsanın içinde ister istemez bir şüphe kalır. O yüzden bu şüpheyi bırakmıyoruz kendilerinde.
Peki saç ekimi yapıldıktan sonra dökülür mü saç?
Yok. Kesinlikle.
Ama bazen o şikayetleri ben duyuyorum.
Şundan dolayı tabii ki saç ekimi de riskli bir işlem, basit bir işlem değil.
Hı.
Bir kişinin estetiğiyle oynuyorsun.
Acaba önce dökülüyor sonra tekrar mı çıkıyor?
Evet, bir ay içerisinde saç dökülüyor, 2 ay sonra çıkıyor. O kanallar ufacık kanallar, o kökler ufacık bir zedelemeyle ölebilecek kökler. Tecrübeli eller tarafından ekilir ise ekilen saç çıkar ve dökülmez. Ama kökü ekerken zedelersen tabii ki saç çıkmasını bekleyemezsin.
Peki saçımızın dökülmemesi için nelere dikkat etmeliyiz?
Yani öncelikle saçımızın birazcık da yağa ihtiyacı var. Saçımızı 2 günde ya da 3 günde bir yıkamak durumundayız.
Değil mi? Ay benim saçım da çok kuru ya. Evet.
Saç biraz yağla besleniyor ve mezoterapi dediğimiz bir yöntem var. Saçlı deriye özel vitaminler enjekte ediyoruz. Kişinin eğer saçı dökülmek üzere ise ya da bakım yaptırmak istiyorsa muhakkak saç mezoterapisini öneriyorum. 8 ya da 10 seans gelmesi gerekiyor. Haftada bir defa.
Saç mezoterapi.
Evet, evet.
Bu B vitaminlerinden oluşan bir
B vitamininden ağırlıklı oluşuyor. İçerisinde birçok ilaçlar var.
ağırlıklı oluyor.
Onlar bize karışım halinde geliyor yurt dışından.
Başıma geldiği için biliyorum, evet.
O çok daha etkili. Onun etkileri nelerdir? Ayvacık tüylerin canlanmasını sağlıyor. Kişinin saç dökülmesini durduruyor. Ama ne kullanırsalar kullansın, kişide genetiklik var ise, yani babadan, dededen, amcadan bir miras kaldıysa sadece sürecini uzatır. O saç yine dökülür.
Peki kaşlarımız niye çıkmıyor?
Kaşlarımız dökülüyor. <laughs>
Hayır, mesela hani bir ara ince kaş modası vardı.
Buyurun. Hı hı.
Ya benim o kadar güzel kaşım vardı ki size anlatamam. O kaşlar mesela hepimiz aldık, sonra küstü derler hani.
Evet.
Bitmedi bir daha onun yerine.
Evet. Yani gitgide, çünkü kökten alınıyor bunlar.
Evet.
Kökten alınıyor, tekrar canlanıyor. Sürekli aldırdığımız için artık o kök yıpranıyor ve çıkmamaya başlıyor kaş. O zaman ne yapıyoruz? Kaş ekiyoruz.
Ben de bunu soracaktım. Peki kaş nasıl ekiyorsunuz?
Ekiyoruz. Kaşı da yine enseden alıyoruz. Şuradaki bölgeden alıyoruz. Onda çok daha ince, yani 0,3-0,4 milim çapında iğnelerle çalışmak gerekiyor.
Evet.
Aldığımız saçları kaş gibi yine şuralara lokal anestezi yaparak, kanallar açarak yine saç gibi ekiliyor.